Doruk şimdi dedesiyle babasıyla kartopu oynuyor.
Tamam mı? Böyle
Anneciğim. Anneciğim. Doruk hadi kar at oğlum. Aa!
<laughs> ağzına vur.
Sen de at oğlum. <laughs> Babası ağzına niye atıyorsun? <laughs> Doruk arada dedeye de at. <laughs> Bana geldi. Doruk hadi güzel bir at bakayım babaya oğlum.
Sıkı doğru.
Evet. Hedefi al. O mu anneciğim?
O eldivenlerle olmaz ki ama.
<laughs> Doruk.
Çıkartırsan üşürsün, elim üşüdü biraz.
Hadi anneciğim. Şöyle at bakalım, at.
Hayır hayır çıkartma. Elim üşüdü.
Bak ben de atayım. Şöyle kar alayım. Kar aldım. Bu kar yapışmıyor bu. <laughs> Evet. Aldın mı anneciğim? Bak şöyle atacağım babaya.
Kızartma.
Şöyle.
Oo.
<laughs> Doruk ben hedefi tutturdum oğlum. Bak bir tane daha atacağım. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Geliyor.
Doruk.
Ah! <laughs> Doruk. Ş- şöyle atacağım babaya bak şimdi.
Kızaklarınız orada.
<laughs> Hadi oğlum. Aferin oğluma. <laughs> Doruk. Oo, Doruk kocaman aldı ama. <laughs>
Oo. <laughs> Oradan alabilirsin ama. Dur sana bir tane atayım anne at.
Duydum sizi, duydum. Bak ya. Hedef ben miyim Doruk? Atabileceğim mi bakalım? Aa, atamadı.
Hadi gel gidelim.
Iska ıska.
Kızaklarımızı alalım.
Biz devam ediyoruz çocuklar. Şimdi tekrardan kayak yapacağız. At anneciğim.